One place. BlockTube.tv.
Bugün Salı, saat 16.14. İkindi vakti BlockTube.tv'deyiz. Piyasanın nabzı sakin ama dikkat kesilmiş durumda. CoinDo'daki habere göre Strategy, Bitcoin hazine stratejisini derinleştirdi ve son alımda 2,1 milyar dolar değerinde Bitcoin'i kasasına ekledi. Şirket uzun vadeli rezerv yaklaşımını güçlendirirken bilanço tarafında Bitcoin'i ana varlık olarak konumlandırmaya devam ediyor. Bu hamle kurumsal tarafta risk iştahının tamamen kaybolmadığını gösteriyor. Faiz, enflasyon ve regülasyon tartışmaları sürerken stratejinin mesajı net. Kısa vadeli dalgalanma değil, uzun vadeli değer. Bu tür alımlar piyasaya psikolojik bir taban hissi veriyor ama tek başına yön tayin etmiyor. Yine de kurumsal tutarlılık bireysel yatırımcı algısını etkiliyor. Sana şunu sorayım. Kurumsallar bu ölçekte alım yaparken sence bireysel yatırımcı beklemede mi kalmalı yoksa kademeli yaklaşım mı daha sağlıklı? Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan müzik evreninde dans ve elektronik tınılarla devam ediyoruz. Bizi GM1 üzerinden de izleyip dinleyebileceğini hatırlatayım. Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi ritmi açıyoruz.
One name, one place. BlockTube.tv.